Flashdin.
Ben İsmail Turan. Firmamızın kuruluşu aslına bakarsanız babamızla başlıyor. Babamızın 1969 senesinde Sultanhamam'da konfeksiyon aksesuarları işini yapmasıyla beraber biz de 1998 yılında bu işe girmiş olduk. Aslında Sultanhamam kökenli bir firmayız. Üretim yaparak ülkemize katkıda bulunmak maksadıyla bu işe başladık. Ve bugüne kadar alnımızın akıyla geldik. Verdiğimiz hizmetler ise nikah şekerlemesinden tutun her türlü ambalaj sektörü, iç giyim, dış giyim, çocuk giyimi, her yerde kurdele aslında var. Fakat bunu tabii tanıtmakta sıkıntı oluyor. Ürün yelpazemiz oldukça geniştir. Dünya standartlarında mal yaparız. Kalitemizden ödün vermeyi sevmeyiz. Yapabildiğimiz kadar en iyisini yapmaya çalışırız. Müşteri odaklı bir firmayız. Ödemede olsun, çeşitli olsun her türlü kolaylığı sağlamak niyetindeyiz. Yeter ki karşı taraf iyi niyetli olsun. Elimizden geldiği kadar dediğim gibi kaliteye önem veriyoruz. Malımızın arkasında duruyoruz. Her anda yeniliklere açığız. Yapabildiğimiz her ürünü müşteriye tanıtımda elimizden geleni yapıyoruz. Ama ve lakin yapılan yeniliklerin çoğu karşılıksız kalıyor. <laughs> Müşterilerimiz genellikle hep yenilik istiyor. Fakat yeniliğe karşı bir tutuculukları var. Bunu da anlamış değiliz. Bunun yanı sıra ihracata çok önem veriyoruz. Çünkü iç piyasada yeterli derecede artık yeterince sıkıntı var. Bunu dış piyasayla açmaya çalışıyoruz. Bunu da bir şekilde başardığımıza inanıyoruz. Daha da geliştirmek istiyoruz.
Şu andaki durumu pek iç açıcı değil. Biliyorsunuz Çin ve diğer ülkelerden yapılan ithalat özellikle tekstil sektörünü çok önemli düzeyde etkilemiş durumda. Ve ayrıca merdiven altı imalathaneleri haksız rekabete sebep olmakta.
Biz ESPA olarak bütün üstümüze düşen her türlü görevi yerine getiriyoruz. Bütün işte sigortaydı, vergiydi, her şeyi tamamıyla yerine getiriyoruz ama merdiven altı imalatçıları maalesef öyle kim vurduya çalıştıkları için hakikaten gerçekten bir haksız rekabete bırakıyorlar insanları. Onun haricinde dediğim gibi ithalat çok önemli bir sekte vurdu. İç piyasada eğer ihracata yönelik çalışmazsanız hakikaten iş durma noktasında şu anda. Biz özellikle önümüzdeki sene ve bu sene için tamamıyla ihracata yönelik bir çalışma sistemine girdik. Ve Avrupa ülkelerinin %60'ına yakın bir ihracatımız var. Üretimimizin %70'ini ihraç etmekteyiz. İç piyasaya kalırsak burayı kapatıp gitmemiz gerekiyor yani. Dolayısıyla böyle bir sektörde durum söz konusu. Ekip olarak 30-35 kişilik bir ekiple çalışmaktayız. Bunları seçerken mümkün mertebe işe yatkın, daha önceden bu işte bulunmuş ve meslek liselerinden mezun kişileri ekibimize katmak istiyoruz. Ama bu da çok zor. Kalifiye eleman bulmak çok zor piyasada. Alıp yetiştirme yöntemine başvuruyoruz ve bunu da yapıyoruz. Ondan sonra yetişip yetişip kaçıp gidiyorlar. Başka yerlere yarıyorlar. Biz pek bu konuda da muzdaribiz. İşte onun haricinde ileride bizim sektöre adım atmak isteyen arkadaşlara tamamen dış piyasaya odaklı çalışmalarını tavsiye ediyoruz. Ve dış piyasada kendilerine çözüm ortakları aramaları lazım. Orada gidip bu işle uğraşan insanları kendilerine ortak etmeleri lazım. İç piyasaya güvenip bu işe girerlerse sonu hüsran olur. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü hakikaten Türkiye'de şu anda çok önemli, çok büyük tekstil firmaları batma seviyesinde. 2012'de bunların patlak verdiğini göreceksiniz zaten. Gerçekten çok önemli firmalar çok sıkıntıda. Biz bu işin içinde olduğumuz için biliyoruz. Önemli bir şeye ihtiyaç var, kapitale ihtiyaç var ayakta kalabilmek için. O kapitalleri varsa, kendilerine güveniyorlarsa, lisan biliyorlarsa, yurt dışı ile alakalı ihracata yönelik çalışma için kendilerine güveniyorlarsa çok rahatlıkla girebilirler. O zaman emin olun başarı da gelir. Ama aksi takdirde yok ben bunu iç piyasada satacağım, gerek yok falan derlerse işte sonları hüsran olur. O yüzden buna dikkat etmelerini öneriyorum.
Gençlere de tavsiyem bu işle ilgili yapmak isterlerse öncelikle lisan öğrenmeleri veya herhangi bir branşta yapabildiklerinin en iyisini yaparlarsa her zaman Ekmek yerler. Ama çok büyük zengin olurum diye düşünüyorlarsa bu işlere tabii bulaşmasın. Ama iyi bir yaşam, rahat bir yaşam istiyorlarsa, orta düzeyde bir gelir istiyorlarsa, yaptıklarının en iyisini yaparlarsa bence bu iş yapılır. Ölene kadar da bu iş devam eder. Çünkü kurdele dünyanın her yerinde her zaman olabilecek bir ürün. Kıyamete kadar da bana kalırsa kurdele bitmeyecektir.
Flashdin.